Lazona en güzel kadın testi çözmek ister misin? Kanka. Influencer mı kadın mı? Ünlü mü yani? Bilmiyorum ki en güzel kadın diyor. Tamam. Çözecek mi? Çözerim kanka niye çözmeyeyim? <laughs> ben yorum yapmayacağım ama. Ha. Sıkıntı yok ben yaparım ya benle chat. Ama benim dediğim olacak. Tamam sen kimi diyorsun o? Chat'le beraber. Hı, Hı Aç burada da bana TS'den sana. ekran. Bir şey ya biz yemek yapalım ya. <gülüyor> <gülüyor> Ya da başka bir şey yapalım. <laughs> Allah seni kahretsin. Bedir hadi. Lazım hadi beraber seçin. Hangi yakışıklı erkek, <laughs> erkek, daha iyi. tamam sana en yakışıklı. Hayır oğlum ya en güzel kadını Aynen. seçiyorsun Lazım ha. Oldu lan. Ha? En, yayındayız ha Fulundar. <laughs> <laughs> oğlum. Oldu <laughs> <oğlum>. gördü. <laughs> Yo onu ben sana sonra yazacağım şimdi git. Peki. Ya, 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 Şimdi gitti. <laughs> Kabar gibi oldun üzülür. seç en güzel kadın hadi. Hı. Ama Sonra yorumlayacaksın gidiyorsun. işte <laughs> Light Uyce çünkü şu sebepten ha. dolayı. Onu yapmayalım işte. Niye? <laughs> Onu yapmayalım. <zor> Niye oğlum? <laughs> öyle şey mi oğlum? Olmazsa olmaz öyle. Yorumlayacaksın. Olum yanlış çekiyse... anlaşılmaz sen gaysin zaten. <laughs> Değil mi? <laughs> bak ona göre rahat rahat yorumluyorum. <gülüyor> Biz gibi <laughs> şekilde yorumla ya normal bir şekilde işte de ki benim bakış açıma göre çenesinin yapısı beni çok etkiledi mesela. Burada bak normalde söyleyeyim normalde turuncu saçları acayip seviyorum ama sağdakinin nedense... O turuncusu güzel turuncu değil anladın mı? Gülme amcık. <gülüyor> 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 o yüzden soldaki hanımefendi. Sen Ayça Ayşin Turan'ı seçiyorsun. Evet, aynen. Birkaç dizisinden kaynaklı. Onu da <laughs> beğeniyorum. <benim>. Hangi dizisini <laughs> izliyorsun? Ee, en son şeydeydi. Çağatay Ulusoy'la beraber bir tane dizide rol aldım. Neydi? Muhafız neydi lan? Tamam, Muhafız. Hakan Muhafız. Evet. Niye yorum yapmıyorsun? Yemek yorum da aynı zamanda. Sağdaki hanımefendi Instagram keşfetimde çok fazla denk geliyorum. O yüzden bir <gülüyor> <gülüyor> şeyim var hani anladın ya, mı? Dream Ona daha yaşıyor. yakındım. <laughs> Arkadaşlar lazona Instagram keşfeti sadece hanımefendiler ve yemek olan bir insan ve şu anda yemek yiyerek hanımefendi oluyor. Daha <laughs> <laughs> da her gerçekten çocuk böyle hayali anını yaşıyor yani. Evet. Hangisi daha güzelmiş yani? Sağdaki hanımefendi. Sağdaki hanımefendi. Evet evet. Evet. Toprak sesiyle yapmazsan daha iyi olur. <laughs> Toprak sesi evet, yapmıyor yorumla ki. yorumla evet bekliyoruz. Olayım. Burcu Biricik, Melisa Dongel. Burcu Biricik'i de küçükken full dizilerde takip ediyordum. Tamam. O yüzden onunla karşı böyle bir sempatim var anladın mı? Melisa Döngeli tanımıyorum bile <gülüyor> ama. <gülüyor> tamam yani Burcu Biricik'i <laughs> mi seçiyoruz? Evet Burcu Biricik'i seçiyoruz burada da. Biricik. Evet niye kilitlendi? Gizem Edziz... Türkü Demirer. Neden yorum? Ee, yüz atları ve gözleri daha güzel. Artı olarak evet. saçı da kendi i̇nşallah rengi falan sanırım. Çok inşallah. doğal. Derler. İnşallah. Hayır Erdoğan bugün kabul olsun. Bugün kabul olsun. evet. Tuana Yılmaz mı? Ci... İnci. neyla? İnci, uslu. Uslu, İnci uslu, herhalde. İnci uslu. İnci uslu. Evet, Ayla Yılmaz Hanım efendim. Neden? Ee, daha soft bir makyaj yapmış. O yüzden kendisinin yüz hatları daha önde olduğu için, e, daha şey gözüküyor. Tamam. Güzel gözüküyor. Okey. Soft yani. Evet, evet. Aleyna Tilki mi? Su mi? Konuşsana ya Düşünüyorum ya düşünme sürem ne olsun yani burada anladın <laughs> mı? İkiyi seçiyorum. Neden Sonra ben biri geldi mi orada? Ali'nin nedense hiç bir şey bulmuyorum ya. Niye de? Limanlı şarkısını dinliyordun sürekli. Evet. Sesi çok güzel bak. Ses olarak yorumlayacaksak Alina Tilki'nin harbiden Ama sesi çok iyi. zaten oğlum güzellik sadece tamam. görüntüden ibaret bir şey değil ki. güzellik olur, ilk başta sadece sesli, görüntüden ibaret özellikler, özellikler, olsun. Özellikleri, yetenekleri, ne de. yani. Güzellik ilk başta yani ilk baktığın ha, zaman ses... Tamam ben sana göre yani, Sülüfiye. Neden Sülüfiye? Alina Tilki'nin çünkü davranış şekli birazcık garip ya. Ne bileyim. Böyle bir <laughs> Fazla itici. Fazla Yaren alacağımı Cemre olmaz mı? <laughs> ne oluyor? Kapı çalıyor. <gülüyor> <gülüyor> kapı çalıyor <laughs> diyor. Niye heyecanlanıyor <hiç gülüyor> oğlum? hadi git gel. Yok. Hadi git bekliyoruz biz. Kapı çalmıyor kaçıp çalmıyor. <laughs> İlerlemeye başladıkça influencerlar da ink geliyor anladın mı? <gülüyor> <gülüyor> evet. Yarın alacağımı Cemre solmaz mı? Burada çete bakıyorum ben. Çete e bakma kanka diyeceğiz. öyle bir şey yok. Kendi yorumun ya. Çetmet metni yok. Aşağıda görünüyor oğlum zaten çetin Evet çete bakma. Niye iki? Bir dakika ya. Çet bir dakika. Oğlum bak bu çocuğun fikrini değiştirmeyin. Harbiden kendi yorumunu yap. Ciddi kendi yorumumu yapıyorum bu Yüz kaynak. <laughs> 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 Yemek yiyorum. Yemek Yemek yiyorum. Yemeği yazı bitirmeye çalışıyorum. Yüz kaynaklı. Yüz atlarından kaynaklı yarın alaca diyorsun. Hı hı. Tamam. Evet evet. Ebrar Karabakan Berfin Miş. Ebrar Karabakan Eşref Rüya'da oynuyor ve çok itici bir rolde oynuyor. Yani, evet. O yüzden acayip bir şeyim var ona. Ama bak şu an açık ara bir oylamada hayvan gibi bir... Onlar tamam, demek ki Eşref izliyorlar. Çok güzel bir Ama Eşref Rüya'yı izlemiyorlar büyük ihtimal onlar. Bu sadece eşşefli olacak bir şey değil Bu Fark ne? Sağdaki Eşşşif terörist falan mı oğlum? Tabi... Niye bu kadar insan gider oy <laughs> Ayıp Niye ki o Ayıp lan. Ayıp lan şerefsizler. Tanıdık şey işte o. Eşref tamam. Yüz şey. Yani sen kimi seçiyorsun? Sen Berfin mi mi seçiyorsun? Ben ikiyi söylüyorum. Evet. Tamam. Hadisi İrem? İngilizce <laughs> <laughs> duydun mu? Nasıl sırıtıyor? Nasıl sırıtıyor? Ya Yaratılsın. <laughs> <laughs> Şimdi Lazuna'nın... bağlıyorum. <laughs> evet Lazuna kimi seçiyorsun bakalım? İrem Kızıltaç. Ben sarışın sevmiyorum arkadaşlar hadiseyi. Neden İrem Kızıltaç? Ne bileyim sarışın ben sevmiyorum ya. Tamam sarışın sevmiyorsun ama abi İrem Kızıltaç... Hadiseyi söylerdi de. Tamam sen İrem Kızıltaç'ı mı seçiyorsun? Sadece siyah <laughs> saçlı olduğu için mi? Evet. Başka bir sebebi yok yani. Başka bir hiçbir sebebi yok. <laughs> Lazon <'a> harbi giymiş yazdı. <laughs> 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 Serenay Sarıkaya mı Demet Özdemir mi? O da bu da Eşref'te oynuyor değil mi Demet Özdemir'de? Demet Özdemir de Eşref'te oynuyor. Tamam Demet Özdemir mi Serenay, Serenay, Sarıkaya, Sarıkaya mı? Ya. Serenay Sarıkaya her türlü. Serenay Sarıkaya Hem sayış, sarışın mi? değil mi ya? Yo bak sarışın değil o fotoğrafta nasıl sarışın? <gülüyor> <gülüyor> tutarlılık abidesi. Kanka Serenay, ben saç sarışın olarak ya. sarışınlıktan bahsediyorum bu arada. Bu Serenay Sarıkaya da sarışın Biz ya. olarak bahsediyoruz kanka. Hayır ya, nasıl saç olarak? Kanka nasıl sarı bu? Kör müsünüz? Kanka bu şu anki saçın bu şu fotoğraftan an... dolayı çok belli olmuyordur Fotoğrafı da. Ben bilmiyorum da normalde Serenay, ben de, sarı şu sarışın an, ben sarışın de bak... ya. Hayır ya. Ben senin hiç biliyorum. sarı saçlı görmedim. Ama belki sarı, de görmedim. sarı sevmemesine rağmen bu ikilide onu daha çok önde görmüştür olabilir. Onun seçimi tamam. Tamam. Hadi kumral diyelim. Ben sarı diye hatırlıyorum senin Sarıkaya'yı ya. Ben de Serena Sarıkaya'yı görsen benim gözüme sarı çıkar yani böyle bir canlanır. <gülüyor> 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 geç bu da amına koyayım Geç bu geç bu <laughs> da <anda> kanka ya. İnşallah vurur. <laughs> çık <Allah vurma>. <gülüyor> çık. <gülüyor> çektim, çektim. <gülüyor> <gülüyor> geç şunu amına koyayım. <laughs> yemek yemek yapalım yem ya yemek izleyelim. <laughs> evet. Minetugay mı ya Fitz mi? Minatugay, Tamam neden? Sana hep bu soruyu soracağım. Ge şey, neden? <laughs> Geçmişten gelen demeyelim de böyle hani çok bir algı var ya Türkiye üzerinde. Minatugay işte Türkiye'nin en güzel kadınıdır filan diye. Ha. O benim için de işlemiş böyle içimde anladın mı? Hani tamam. tamam. en güzel kadındır olarak şey oluyor. Evet. Tamam, o zaman Minatugay Niye kaldı? Tuğba üstün mü Petek Alemdar mı? Tuğba üstünü de çok fazla dizide gördüm ya o yüzden çok güzel aşina aldı var. Hani kendimi ona daha yakın hissediyorum. Tuğba üstün diyorsunuz. Bir arkadaşımmış gibi evet evet. Bak pet petal şey geldi. Petal ailesi bak petal. fan grubu bastı. Petal kim? PTFC. PTFC. <laughs> <laughs> <Aynen. gülüyor> Petek Alemdar şeyi yok mu ya? Onun TikTok'ta şeyleri isimleri falan öyle. TikTok ben hiç indirmedim telefonuma. Bir kere indirdim sana video atmak için. Sinem Özgür Haricinde 06. Içim. Deniz Işın. Deniz Işın dizi oyuncusuydu değil mi? Sanki şey gibi ya. Bu yeni bir yarışma programı var ya orada dans eden kızlar vardı. Sanki o yarışmadan De, dizi gibi. Dizi oyuncusu diye hatırlıyorum Deniz ben Deniz Işın. Hatta şeyle. Ama şey değil hani. Bir platforma dizi şey çekiyorlardı herhalde. Benim ha. bildiğim. Vallahi bilmiyorum. Hiç Hatta şeydi la arkadaşım hoş geldin yanında bir tane adam vardı ya. Onunla beraber çekiyorlardı herhalde. Aa, bu abla şey şey. Youtube'da bir ara vardı karşılıklı bir e, kişiyle oturup flört şeyi yapıyorlardı Youtube'da. Evet şimdi evet. Şimdi anladım şimdi anladım tamam tamam. Ondan kaynaklı Deniz tamam. Işın Hanım efendi. Deniz Işın Hanım efendi. Şu ana kadar tanımadığım biri geldi mi? Melisa Aslı Pamuk He? ve Seray Öztek. Tanımadığı birisi geldi mi harbiden nazalet. Tanımadığı biri çıkmadı yani herhalde. Melisa Aslı Pamuk'u da tanıyorum. <laughs> Haftalık çarpışmadan kaynaklı. Kuzey çarpışma. Tekin olduğuyla birlikte dizi çektiler çarpışma diye. Ha. Evet. Ondan kaynaklı Melisa Aslı Pamuk'a daha yakınım. Hani daha önceden göz aşinalığı olduğu için. Yani. Göz evet, olayım. onu seçiyorum. Tamam. <laughs> Sümrü Özden, Alina Boz. <laughs> Ali Boz'un da dizileri çok iyi. Kanka dizisi Bu falan şeyle... değil. Hangisi daha güzel? Sana söz sor soruyoruz. Ali Boz. çok çok üzülerek Of ya Kimi seçiyorsun? Alina Boz Hanım efendim. Tamam. Pınar Deniz mi? İrem Sak. İrem Sak da hangi dizideydi ya? İrem Sak önceden şeyde oynamıyor muydu ya? Ee, çok güzel hareketler bunlar. Ben Ulan, kar çukurdaydı, da. çukurda, çukurda. <laughs> ben güldür güldür şey de var herhalde İrem Sak Sen da. Güldür güldür, güldür güldür. Pardon. Hı -hı. ya. Aynen. Bir de çukurda da dizi oyunculuğu yaptı. Tamam. Orada daha şey Sanka, çok iyi yani. konuşma, insanların İram projelerini Sark. konuşma. Hangisini Sark. seçiyorsun? <laughs> <İram Sark. gülüyor> Nedenini söylüyorum ben önceden sen. <laughs> Kosika mı, Ertaslı mı? İkisini de tanımıyorum. Ertas'lıyı sadece Instagram'da arada sırada denk geliyorum. Tamam, Bazen önüme düşüyor yani. Göz aşinalı olduğu için sağdakini söylüyorum ama yani ikisini de bilmiyorum hiç. Hadi bakalım. Yeklin Hayal Köseoğlu. Yine soldaki daha arada sırada Instagram'a denk geliyor. Makyaj videolarım. Ha denk geliyor. Ha <laughs> ha denk geliyor. Kimin? Yekpun'un Tanımıyorum mü? de. Aynen. Onu mu seçiyorsun? Ha <laughs> ha. <laughs> tamam. Erzen Soylu mu? Fahriye Evcen mi? Alo. Alo. Çabasın gezekalı. İnternet. İnternetim gitti. Siktir lan amcık. Arro internetim gitti. Fahriye Evcan. Tamam. Fahriye'cinin iki çocuğu mu vardı? Sanırım. Bir tane herhalde ya. İki Daha tane değil artık... bir tane olması lazım. Ha dur bunlar da başka Bitmiyor bir... Bitmiyor mu kanka? <gülüyor> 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 Nil Aktaş mı? İpek Yazıcı mı? İpek Yazıcı. Neden? Sarışın. Ee, sarışınlıkla alakası yok ya. Eşi şarkıcı. Ve acayip dinliyorum onun şarkılarını. Yani bu yüzden dolayı senin gözüne güzel geldi. Evet bu yüzden dolayı. Tamam. Güzel değil. Arkadaş olmak istesem İpek Yazıcı olur yani. Arkadaş olmak isteme değil bu. Simay Barlas mı Pelin B mi? İkisini de tanımıyorum. Ama Tanımanın bir Simay önemi Barlas yok. Bak, Barlas sana Barlas tanıyıp tanımadığını sormuyoruz bak. Simay, Simay Barlas. Alo. <laughs> Heh. Alo. Lazonacığım. Dürüst evet, yorumlar yapmıyorsun. Bak müdahale ettirme <laughs> ben <bana bunu. gülüyor> <laughs> Müdahale bulunmak istemiyorum. <laughs> Simay Barlas mı seçiyoruz yani? Evet evet Simay Barlas. Ceren Savaş mı? Helinel Çavo mu? Kanka sikerim bak sessiz sessiz durma amına kodum çıkıyorum <laughs> ya. <gülüyor> Abi, Kanka ya. düşünme <laughs> sıram olsun ya. Ben Abi, ne anlamadım niye sessiz Gördüğüm gibi ya? ben yorumu belirteceğim ya. Düşünme sıram oluyor bir bakıyorum. çantik tamam. tek fotoğraf üzerinden değerlendiriyoruz. İkisine de bakmam gerekiyor bir şey söylerken. Ceren Savaş. Neden Ceren Savaş? Göz renklerinden kaynaklı. <laughs> Elif Saraç, Maral Sinem Özdoğan. Elif Saraç. Neden? Sağdaki hanımefendi kimse çok sinirli bakmış. <laughs> Korkutucu duruyor. <laughs> şey gibi işte ezelde Mümtaz amcanın kaşları var ya. Onun gibi bakmış sinirli sinirli şöyle. <laughs> Elif Saraç bu kadar yani sadece sinirli bakıyor evet. diye mi kız? Evet bundan aynen. Ya siktir git amına koydum. Bu da yorum yapmamak için götünden diyor kuyruğu ya. Okan ne zaman gelecek kanka? <laughs> Selcan Yavuz dur Okan yazım yazdı lan. Gelmiş herhalde bir baksana kapı ya. <laughs> gelmemiş daha. Selen Yavuz Serel yerildi. Serel yerildi. Neden? Sarışın Instagram'da karşıma çok denk geliyor ya. Bir yani yakınıyorum dümen de az önce bir yorum dümen zaten. <laughs> Kaçamak cevaplar böyle. <laughs> Hande Erçel mi? Nida Güzel Kaan. Hande Erçel. Ceyda Döner. Oğlum benim bir gözüm çok bozuk bu fontta mı bir sıkıntı var? Ecren Damla. Fontta sıkıntı var. Damla evet. Aynen. Ne? Kimi seçiyorsun? Ecren Damla. Kanka ben ben sarışınları seçiyorsun sen sadece. Hani sarışın beğenmiyordun? <gülüyor> <gülüyor> Nereye şey <şimdi? gülüyor> Hayır ben, de ki, ben, kızı saçları, lazım <laughs> ben kızı saçları... Ben <laughs> çok seviyorum. Turuncu dedim bak. Turuncu ben dedim. Kızıl saçları çok seviyorum dedi. Sana sarışınlardan nefret ediyorum dedim. sarışınları seçiyor. <gülüyor> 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 tamam yani sen Ceyda Döner'i seçmeyip Ecren Damla'yı mı seçiyorsun? Evet. Tamam. Evet. Devrim mi? Elif Nuriyel mi? Devrim Özkan. Neden? Hızlı tercih oldu. Neden? Ee, bir hızlı neden yok değil mi? Hızlı cevaplar, hızlı, <laughs> yapper, hızlı <laughs> Hadi, hadi düşünme. Daha sempatik. Hadi, hadi, hadi. Daha, hemen. sempatik, daha sempatik. Duruyor. tamam. Ama, evet. ama soru en güzel kadın. Ne kanka? soru kanka? Tamam sempatik Nisa duruyor işte. Nisa Güls mü, da. Doğa Aytar mı? Kanka niye bu kadar düşünüyorsun? Ölüm kalım sorusu sormuyoruz. <laughs> Nisa Güls. Konuşma bak düşünsene abi. <laughs> Nisa <laughs> Güls. Neden Nisa Güls? Bu saç renginden kaynaklı. <laughs> Bunu saldıracaklar. Buna saldıracaklar. Kanka en güzel ülkeler falan yok Tamam şimdi seri. Bakayım. Bak seri seçiyorsun. Hızlı. Aynen 1 2 1 1 gibi gel. O zaman bana se sebep sonucu söylemeyin tamam, de ben direkt hızlı. seri seçeyim. Tamam. Melisa Sıkamık. Tamam. tamam. Geldi gibi seç. Tamam. Burcu Biricik. Tamam. Devrim Özkan. <laughs> Yalan ya. Büyük de dümen de ama ne kadar da. Yasemin Kayal'ın. Dümen de büyük de. Of of. Ee, İrem Kızıltaç. Nisa Gülüs. Minitugay. <gülüyor> Serenay. <gülüyor> Tamamen dümen <divendor. gülüyor> Burcu Özberk. Burcu Özberk ne zaman seçtik mesela biz? Burcu Yok Özberk seçmedik mi, seçmedik mi lan? Yani. Yo seçtik mi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki ya. Ben de hatırlamıyorum. Elif Saraç. Siktir git Rahane bizim fikrimizde alsana. Arkadaşlar biz chatle çözmek istemiyoruz ki. Chat <laughs> A Lazora çıkıyor. Lazora testi bu teziyor ya. Evet. Deniz ışın. Hadi ben de bu piç ya. Kanka büyük var <laughs> var ya. Ben dümenim var ya. Ağzı düştü bir, bir yorumlar yapar ama yapmayacağım. <gülüyor> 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 Kara kutu gibiyim ben. <laughs> İpek yazıcı. Hande Erçel. Ben bunun arasında en az 7 tanesinin yalan söylediğini kendim hissediyorum. Tarık bak. Abi, en az 7 tanesi. Çok büyük Dömirel. yalanlar var. Çok büyük yalanlar Kim? var içeride. <laughs> Türküsü Demirel. <laughs> Simay Barlas. Hızlan. Burcu Özberk. <laughs> Mine Tugay. Lazo'nun bunları nereden biliyor? Takip ediyor. Lazo'nun arkadaşlar Kendinize. beğendiklerine bakın zaten. Mesela İrem görüyorsun, görüyorsun, görüyorsun. İrem vardı. İrem'in profiline gidip bakın her postunu beğeniyordur. <laughs> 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 Sessiz kaldı. Herkese bakabilirsiniz. <gülüyor> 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 Kim? Kim? <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar siz işinize bakın. <laughs> Seviyorum Özkan. İrem Kızıltaç. <laughs> <Evet. Yasemin. gülüyor> Deniz Işın. Az önce tanımıyorum ayağına yattın. Şu an Deniz Işın finalleri doğru geldi bak. Evet. Hande Erçel. Devrim Özkan. İrem Kızıltaç. <laughs> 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 Amcık sayı. Ne <laughs> geliyor lan kadın arka? <laughs> Sadık <laughs> Hanım efendi. <laughs> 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 evet. evet. Hande Erçel. Soldaki hanımefendi. <laughs> Harbiden beğenmiş postanını. Arkadaşlar biz yalan söylemiyoruz ya. Evet yalan yok. İrem Kızıltaç'ın 10 tane fotoğrafı varsa 20'sini like'lamıştır bu bebe. <gülüyor> <gülüyor> <Uy>. <gülüyor> Takip evet. ediyor yazıyorlar ya bir de. <laughs> Takip ediyor yazıyorlar. <laughs> İrem Kızıltaş kim? Bilmiyorum ben Lazona Lazona'dan gördüm. Lazona sürekli beğeniyor. Herhalde Instagramcı bir influencer. Ne Lazona sen anlat sen tanıyorsun. Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. Ne yapıyor? ben de Tam Makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum. ne paylaşan bir daha söyler misin? Hatalarını düzelteyim ben sana. Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. O yüzden mi takip ediyorsun? Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar. Geyim. <laughs> <laughs> Salak <gülüyor> <gülüyor>